Sevgili dostlar, merhaba. Bugün bu Jahrein'in tutukluluğu işini tekrar konuşacağız. Çünkü biz daha önce hudut namustur diyen gençlere yapılan saldırılar ve e, hukuksuz gözaltılar olsun. Akabinde milliyetçi gazetecilere yöneltilen yine hukuksuz gözaltı ve tutuklu yargılama süreçleri olsun. Bu konularda biraz tecrübe geliştirdik. Şimdi bir infial uyanıyor. Fakat o sönümlendikten sonra geçmiş olsun. Yani kamuoyu tepkisi de sönümlendiği için kimse bu davanın peşini gütmüyor. Gütmediği zaman da iktidar arzu ettiği şekilde gözaltı ve tutuklu yargılama süresini bir cezaya dönüştürüyor. Bir defa bütün programlarımızda söylüyoruz, iktidarın bu muamelesi bu işi cezaya dönüştürmektir. Yani normalde tedbiren yapılan bazı muameleleri cezanın kendisine dönüştürüp sonra pardon deyip salmaya. Bunun önüne geçebilmek için mümkün olduğunca arada bir kamuoyunu yeniden harlamak gerekiyor. Evet, biz zaman zaman Türk kamuoyunun tamamına sirayet edebiliyoruz, ayaklandırabiliyoruz. Zaman zaman da edemiyoruz. Bunu tarih gösterecek. Ama en azından vazifemizi yapmış olmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu Jahrein olayındaki kendisini sevmediğimi biliyorsunuz, daha önce de söylemiştim, tekrar da ediyorum. İnsanın canını sıkan şey şu, iktidarın sopasıyla adam dövmek. Bakın, bu kumpası kuran, ona dair neşriyat yapanlar tırnak içinde C H P'li. Zaten şöyle bir durum var. Ankara'da biraz siyasetin içinde olduğunuzda şunu görüyorsunuz. Kamplar içerisindeki rakipler yahut düşmanlar birbirlerini karşı tarafın sopasıyla dövüyorlar. Mesela Süleyman Soylu ile ilgili biliyorsunuz bir sürü bilgi sızdı. Yani onun kirli ilişkileri, kirli eylemleriyle ilgili falan. Bu hep muhalif basına sızdı. Sizce bu nereden servis ediliyordur? A K P içerisinden servis ediliyor. Yani Süleyman Soylu'nun A K P içerisindeki rakipleri muhalif gazeteciler üzerinden yapıyorlar. Aynı şekilde kime muhalif zannettikleriniz iktidar basınına bir takım malzeme sağlayarak buradaki rakiplerini eksiltme yoluna gidiyorlar. Bunun kendisi bir kere çok ahlaksız bir çark ve buradan başka bir şey daha söyleyeyim. Medyadan para kazanılmazsa arkadaşlar bu iş böyle olur. Geçenlerde Nurettin Kalkan yazmıştı, yani kısmen katıldım o tespitine, Aydın Doğan'ı özlüyoruz diye. Mesele şu, Aydın Doğan kendi kitlesine yalakalık yapıyorsa yapıyordu. Yani üzerinden para kazandığı kitleye, ama siyasetçilere falan işte pijamayla karşılıyordu değil mi? Çünkü o bir güç sahibi. Bu gücün nasıl tezahür ettiği, nasıl kullanıldığı ayrı bir tartışmadır ama medyanın böyle olması gerekir. Medyanın gücünü kendisini izleyen ve kendisine para kazandıran insanlardan devşirmesi gerekir. Falanca A K P'den, filanca da C H P'den para alarak bir medya kamplaşması içerisine girerse ancak parayı verenin düdüğü çaldığı bir çingen düğünü olur. Nitekim de öyle. Sonra müsteçenlikten içeride tutuyorlar onu. Bir defa kanuna baktığınızda yani ona isnat edilen suç altı aydan iki yıla kadar bir en fazla hapis cezası öngörülmüş. Bu da bildiğiniz üzere infazı olmayan bir ceza. Yani para cezasına çevrilerek falan salıverilen, yatarı olmayan amiyane tabirle bir ceza. Şu an adam neredeyse bir ayı bulacak bu kadar süredir tutuklu. İkincisi, şimdi şu canımı sıkıyor benim. Hep bu tür kanunlar muhaliflere işliyor nedense. Mesela halkın bir bölümünü bilmem ne yapmak, biliyorsunuz daha önce de konuşmuştuk bunu. Absürt bir kanun, bir kere anlamsız bir kanun. Suçu tahrik olana faile değil de tırnak içinde tahrik ettiğine inanılan şahsa yüklüyor.
Halbuki ben herhangi bir laf edebilirim. Halkın bir bölümü de durduk yere incinebilir, tahrik olabilir, aşağılanmış hissedebilir. Bu onların problemi olması gerekirken ve kanun ifade hürriyetini koruması gerekirken kanun geri zekalıyı koruyor. Yani kanun buluttan nem kapanı ve oradan heyheyleneni koruyor, değil mi? Burada bir anlamsızlık var. Bunun gibi bu müstehcenlik de niyeyse muhalife işliyor. Şimdi birkaç örnek vereceğim. Bir tane kendi top gibi olan bir adam çıkmış bir inşaat eyleminde, vaaz eyleminde bulunuyor. Hurileri top gibi sektireceğiz diyor. Mesela kanun demiş ki bunu işte açık bir yerde yaparsa, çocukların ulaşabileceği yerde yaparsa sıkıntı var. Yani müstehcenliğin kendisi suç değil. Bunun özellikle çocukların bulunduğu bir yerde, çocukların izleyebileceği, görebileceği bir yerde yayılması sorun teşkil ediyor kanuna göre. Ve bu adamı mesela aileler çocuklarına bunun vaaz kayıtlarını dinletiyorlar. Şimdi çocuk orada hurileri top gibi sektirmeyi duyduğunda ne olacak? Sonra mesela Cübbeli Ahmet, adamın bir videosu var internette. üç saat oral seks yapılır mı yapılmaz mı? Bundan bahsediyor. Şöyle yapılır, böyle yapılmaz. Hani şu mezhebe göre yapılır, bu mezhebe göre yapılmaz. Ne yapacağız şimdi? Buna niye işlemiyor bu müstehcenlik suçu YouTube üzerinden? Ya Diyanet'in işte zaten Ahmet Sonuç'un dalga geçtiği oydu. Baldız fetvası. Ya bir başka yerde var. Mesela Diyanet İşleri'nin e, sitesinde vardı. Büyük de tartışma koparmıştı. İşte daha sonra Diyanet İşleri bu tartışmayı koparanlara dava açacağız falan demişti. Genç kayınvalide tahrik eder mi? Genç valide, kayınvalide tahrik eder mi sorusunun birinin aklına geliyor olması yeterince absürt değilmiş gibi bir de Diyanet İşleri buna cevap veriyordu. E bu müstehcenlik değil mi kardeşim? Mesela toplumun ahlakını bozmak falan filan gibi laflar da ediliyor. Bu, bu, bu sorunun sorulması bozar ya. Ya ben vaktiyle mesela şöyle bir sahne hatırlıyorum. Büyük dayımla bir sohbet ediyoruz. Ben tarikatların bir inanışını eleştirdim. Şöyle bir laf vardır tarikatlarda. Şeyh eve geldiğinde karınla ilişki halinde bulsan yine şeyhinden şüphe etmeyeceksin. Bu örneği verdim ya, dedim böyle manyakça inanışları var. Dayım bana dayının yanında böyle şeyleri konuşmaya utanmıyorsun yani bunu normalleştiriyorsun diye kızmıştı. Ben de çok alınmıştım bu arada hani. Niye kızdık yani, ben bunu desteklemedim, sövmek için örnek verdim diye, ama sonra onu da anladım. Yani bunu normalleştirmek dahi absürt böyle şeyler. Yani bir devlet kurumunun bütün ciddiyetiyle genç kayınvalide tahrik eder mi gibi bir mevzu üzerine konuşması kendisi absürt. Gir ya Google'a, YouTube'a ya, YouTube'un arama kısmına cennette seks var mı yaz ya da cennette cinsellik var mı? Kıyamet gibi içerik var. Nasıl yapılacağı, öyle mi yapılacağı, böyle mi yapılacağı, kaç kişiyle yapılacağı, kaç kişilik iktidar gücün olacağı. Şimdi bu da müstehcenlik o zaman. Hiçbirinin başında mesela bu çocuklar için değildir, çocukları uzak tutun diye bir ibare de yok. Kapatacaksan yahut bir yaptırım uygulayacaksan bunlara da uygulayacaksın. Üstelik madem dininizi çok önemsiyorsunuz, ulan bütün bir dini, bütün bir dini, dini külliyatı apış arasına indirgeyen bu zihniyete niye lafınız yok? Yani ben onların perspektifinden bakmıyorum mevzuya ama ya bu dindarlar hiç şunu düşünmüyor kardeşim. Din çok geniş bir külliyat. Yani din hem mesela insan psikolojisiyle alakalı hem sosyolojiyle alakalı geniş bir külliyat sunuyor. Tartışılır, belli kaideler koyuyor. Kimisini Allah koyuyor kitabında, kimisini Peygamber hadisleriyle koyuyor, kimisini de alimler koyuyor. Bu arada cüssesi böyle piramit gibidir. Alimlerin koyduğu kaideler daha fazladır. Bütün dinlerde böyle bu arada, sadece İslam'a mahsus değil. Şimdi bu geniş külliyattan hep kiminle, nasıl, nerede, ne zaman sevişileceği mevzusunun gündeme gelmesi, ben dindar olsam bana batar kardeş. Yani bunu bu kadar önemsesem, hayatımın merkezine koysam, lan niye hep apış arası konuşuyorsunuz diye bana batar. Bak hiç istisnası yok. İşte böyle tuhaf tipler var, hepsi değişik sakallı. Bir tanesi mesela hanımınla diyor hangi saatte ilişkiye girersin? Bunu bile adam üzerine vazife etmiş, buna konuşuyor ya. Din adına konuşuyor bir de. Yani dinimizce o mu caiz, bu mu caiz falan. Bir de konuşurken tuhaf tuhaf espriler yapıyor. Yani tam böyle pespaye ergen ortamı esprileri. Bundan kimse rahatsız olmuyor. Buna kimse bir şey demiyor. Kimse aynı o dayımın tepkisi gibi ya bunu normalleştirmek bile iyi bir şey değil diye bir ikazda bulunmuyor. Bir tedip edici bir hamlede bulunmuyor. Ama tutuyorlar Ahmet Sonuç. Bu işin saçmalığına dikkat çekerken birkaç cümle etti diye, yani Diyanet İşleri'ni taklit etti diye bu baldız fetvasından ötürü müstehcenlikten içeri alınıyor. Şimdi bu reva mı? Sonra ya müstehcenliğin de tanımı yok. Ben bunlara çok kuruluyorum. Yani müstehcenlik nedir? Bunu da tanımlayacaksın. Çünkü maalesef ben aslında hani ideal şartlar vardır ya fizikte. İdeal şartlarda hakimlerin takdir yetkisinin çok geniş olması kanaatindeyim. Fakat Türkiye gibi hakim ve savcıyı medreselerden yetiştiren toplumlarda bunun olmaması lazım. Kanunun çok net olması lazım. Her şeyi çok net tarif etmiş olması lazım. Nedir kardeşim müstehcenlik? Mesela biz Ecce Homo'larda falan işte türlerin eşeyli üremesinin yarattığı sonuçlardan bahsediyoruz. Şimdi bunu müstehcenlik sınıfına mı alacaksın? Gerçi kanun demiş bilimsel olduğu zaman sorun yok. Demiş ki bilimsel olduğu zaman sorun yok. Yani bilimsel bir makale varsa bununla ilgili onda bir sıkıntı yok. Ya da bilimsel bir içerik üretiliyorsa. Ve demiş bir çocuğun tasviri olmadığı sürece sanat yahut edebiyat değeri taşıyan içeriklerde de bu şart aranmaz demiş. Şimdi bunlarda ne sanat var? Yani bu saydığım sakallılarda. Ne edebiyat var? Zaten çoğu Türkçe konuşamıyor böyle hırlı hırlı falan. Hani gırtlaktan tuhaf şiveleriyle konuşuyorlar. Bilimsellik zaten yok. Hak getire. Kanunun yani istisna saydığı hallerin de hiçbirisi olmadığı için direkt tutuklanmaları lazım. Ama nedir kardeşim? Müstehcenlik nedir? Neye göre müstehcen? Kime göre müstehcen? Buna hakim mi karar verecek? E şimdi Türkiye'de mesela hakim ve savcıların hali. Bir hakim mahkemede şöyle karar verdi. Yaşandı bu. iki ila dört yıl hapsine. Oğlum iki mi dört mü lan? Sen hakimsin yani. Seni oraya hakim yapan idarenin soruşturma geçirmesi gerekir. Sen nasıl bir insana hakim yaptın? Sonra savcı açıkça adımı veren, küfreden, tehdit eden ve adresini paylaşan birisine dedi ki ağır eleştiri bu. Aynısını savcıya yapsak ne olur bakalım, ne der savcı, değil mi? Ya çok e, hatırlıyorum çok eskiden yine bazı dostlarımız halkı işte galeyana getirmekten falan bir alınmışlardı. Orada alınan bir gençte bir çocuk, hani konuyla da hiç alakası yok. Suriyeliler atom bombası attı diyorlar diye bir tweet atmış. Savcı onu da almış. Demiş ki Suriyeliler aleyhine halkı kışkırtıyor. Çocuk espri yaptım efendim demiş. Savcı anlamamış. Yani basit bir espriyi bile anlamayan savcıdan böyle konularda karar vermesini bekliyoruz.
Bir küçücük köyde kanına girilen küçücük el kadar kızın katilini hala karşımıza çıkartıp olayı bütün detaylarıyla bize anlatıp bizi teskin edemeyen bir devlet var ortada. Ve bu devlet kafasına göre şu müstehcendir, bu değildir diyor. Fakat biz de diyoruz ki öyle şu müstehcendir, bu değildir, şu yasaktır, bu doğrudur diyenlere uyacak olsak mesela Yunan işgalcilerine uyardık. Onların da kendilerince değil mi bize doğru ve yasak diye dayattığı bir şeyler vardı. Uymadık. Şimdi yine uymayacağız bunlara. Çünkü biz devletin ne demek olduğunu biliyoruz. Çünkü biz devletin medeni bir proje olduğunu biliyoruz. Devlet dört tane hapishane kaçkınının, iki tane medrese mahfili ürününün istediği gibi at oynatacağı bir mera değildir arkadaşlar. Devlet medeni bir projedir ve Türk devletini Türk milliyetçileri kurmuştur. Medeni bir proje olarak kurmuştur. Bunun hakkını vermemiz gerekiyor. Bunun hakkını verebilmemiz için de böyle gadre uğrayanların yanında saf tutmamız gerekiyor. Onları arzu ettikleri gibi kodese tıkabileceğini, arzu ettikleri gibi işte hayatını karartabileceğini düşünenlere ders vermemiz ve onların korkmalarını sağlamamız gerekiyor. Bu yüzden sizleri yeniden bu işin üzerine gitmeye ve bu konuyu gündemden indirmemeye davet ediyorum. Çünkü iktidar da hedefini seçerken doğru seçiyor. Sevimsiz tipleri seçiyor. Onun üzerinden normalleştiriyor. Yani ona yapılınca tamam diyorsun ya. Bunu mu savunacaksın? Hayır, gerekirse onu da savunacaksın. Teröriste dahi yapamaz kardeşim. Devlet hukuk devleti ise teröriste dahi öyle birisi kafasına göre muamele yapamaz. Ne yazıyorsa kanununda onu uygular. Devlet TikTok fenomeni değildir çünkü. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın sevgili dostlar.